Alo.
Alo, hayırlı yayınlar hocam.
Hanımefendi, e, teşekkür ediyorum programımızı e, onurlandırdınız. Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Hoş buldum hocam. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Teşekkür, teşekkür ederim. İyiyiz. Allah'a binlerce hamdü senalar olsun. Sizin dualarınızla da daha iyi oluruz inşallah. Buyurun efendim.
Ee, hocam bir sorum olacaktı benim.
Tabii ki. Buyurun, buyurun.
Ee, ben şu an evliyim, bir çocuk annesiyim.
Evet.
on iki yıldır, e, belki on yıldan fazladır annemi görmüyorum.
Evet.
Benim annem daha önceden gelip bizi görüyordu ama e, kendisini e, hep itikledik yani hocam. Gelme, anne demedik. Hep babam tarafından, ailevi e, laflar tarafından hep annemizi yani gelmesini istemedik, onu görmek istemedik. O da bir süreden sonra gelip görmemeye başladı bizi.
Evet.
Biz e, e, şey üvey annemle kaldık.
Evet. Öz annenizi, öz annenizi unuttunuz yani.
E, ben evlendim.
Doğru mu?
Evet hocam, ama ben evlendikten sonra gerçekten de e, her şeyi anladım şu an. Hani derler ya, insan büyüdükçe zamanla her şeyi daha iyi anlıyor.
Evet, evet.
E, herkesin bir lafıyla hocam, herkesin dolduruşuyla kendi annemiz annemizden hani onu görmemeye başladık. Sen bizim annemiz değilsin falan filan, milletin lafına bastık. E, babam da onu görmemizi istemiyor yani hocam.
Evet. Şu anda anneniz sağ yaşıyor biliyorsunuz ama gör, az görüşüyorsunuz veya görüşmüyorsunuz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Hayır, hiç görüşmüyorum hocam.
Yan,
Annem kendisi de akli dengesini kaybetmiş. Onu ölmeden bir kez olsun görmek istiyorum ama annem izin, babam izin vermiyor.
babanızın iznine tabi değil sizin onu görmeniz. Babanızın öyle bir hakkı yok. Yani annenizle babanız ayrıldılar herhalde.
İzin vermiyor. Evet.
Ayrılma sebebi yani e, anlaşamamak mı yoksa bilmediğimiz daha kötü şeyler mi var ortada?
Hocam e, inanın ben de hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü e, herkes bir laf söylüyor. Yok anlaşamamışlar, yok e, annem babanı sevmiyormuş, yok annem babana hanımlık yapamıyormuş.
E tamam, olabilir, ayrılırlar.
O bir sürü şeyler.
Herkes yoluna gider. Ama neticede anlaşamamışlar, birbirini sevmemişler ama sizler doğmuşsunuz.
Evet.
Demek ki bir dönem birbirini sevmişler. Anlaşmışlar, karı koca olmuşlar, bir hayat sürdürmüşler.
Evet.
Siz de o hayatın bir parçasısınız. Babanızın size annenizi görmeyin deme hakkı yok. Annenizin size babanızı görmeyin, ziyaret etmeyin deme hakkı yok. Baba veya anneden biri ötekini kötüler, göstermek istemez.
Doğrudur hocam.
Şu yapar bu yaparsa bundan dolayı sorumlu olur, mesuldür. Bu nedenle de baba annenizi mutlaka gidin görün, elini öpün, duasını alın, helallik alın.
Ee, belki babanız büyük bir yanılgı içindedir. Belki nefsani hareket etmiştir. Belki aklıyla değil duygularıyla hareket ediyordur. Belki hazmedemediği bir şey vardır. Olur yani insanoğlunun hayatında, karı koca arasında e, bazı anlaşmazlıklar, e, sıkıntılar olabilir. Bu sefer e, karı koca evlatlarını etkilemeye gayret eder, çalışırlar. Kötülerler. Kötülemeden evlatlarını annelerinden koparamazlar çünkü. E, bu durumda manevi yönden sorumluluk durumuna, sorumlu duruma düşersiniz ve mesul olursunuz. Benim size tavsiyem, babanızı dinlemeyin, gidin annenizi görün, elini öpün, duasını alın, e, şefkatle size sarılsın e, ve yolunuza devam ediniz. İleride anneniz vefat ederse şayet, keşke, keşke, keşke demeye başlarsınız. Ama o keşkelerin bir faydası olmaz.
Çok haklısınız hocam. Hocam bir şey de, bir de şöyle bir şey var mesela. Şöyle diyorlar.
Evet.
E, doğurmak önemli değil. Önemli olan bakmak. E, ben bu lafa çok kızıyorum.
İkisi de önemli, ikisi de önemli. İkisi de önemli.
Evet hocam. Aynen. Mesela bakın şimdi ben e, kendim e, bir çocuğum var mesela, ben annemi, yani beni doğuran annemi şimdi anlayabiliyorum.
E tabii ki, tabii ki yani doğurmak önemli değil, bakmak önemli. Ya doğurmak da önemli. <clears throat> Anne baba nasıl olunuyor? Doğurmakla olunuyor tabii. Anne çocuğunu dokuz ay karnında taşıyor, hayatın bir parçası haline geliyor.
Aynen doğrudur hocam.
Ekmeğinden, yemeğinden, ne bileyim içeceğinden, istirahatinden feragatta bulunuyor.
Doğrudur.
Gece yarısı uykuları kaçıyor. Çocuğunun altını temizliyor iki yılına kadar. Hiç tiksinmiyor, rahatsızlık duymuyor. Kaldı ki insan kendi kendinden bile tiksinebilir ama evladından tiksinmiyor. Bütün bunlar basit şeyler mi yani? Yok efendim, <laughs> kim büyütmüş ona bakacaksın. Büyüten de önemli ama doğuran annenin yerini kimse tutmaz.
Doğrudur hocam.
Bunlar boş şeyler, boş sözler.
Doğrudur hocam.
Yani annelerinden rahatsız olup anne hakkıyla ahirete gitmekten endişe etmeyenlerin çıkardığı safsata şeyler. Ne demek doğuran önemli değilmiş? Doğurmakla annelik oluşuyor veya babalık oluşuyor. Doğurtmakla ve doğurmakla oluşuyor.
Evet hocam, bu sözün anlamını verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Siz doğru olanı yapın.
Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Allah'a emanet olunuz. Allah yar yardımcınız olsun inşallah.
Siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sağ olun.